iki bin yirmi bir yılında sorulmuş katı basıncı sorusu verilmiş. Katı bir cismin zemine temas eden yüzeyi ve zemin arasında oluşan basıncı etkileyen değişkenleri belirlemek için özdeş cisimler kullanılarak kum zemin üzerinde şekildeki işlemler yapılıyor demiş. Birinci işlemimizde iki cisim yan yana yapıştırılarak konuluyor. İkinci işlemde cisimleri üst üste koyduk. Üçüncü işlemde cismin üstüne elle bastırdık. Üçüncü işlemde ise üç tane cismi yan yana yapıştırarak koyuyormuş arkadaşımız. Her bir durumda kum zeminde bıraktığı izin derinliği ölçülerek cismin zemine temas eden yüzeyi ve zemin arasında bas, e, oluşan basınç belirlen, belirlenebilmektedir. Kum zemini, e, kum zeminde oluşan izlerin derinlikleri bir ve dört durumlarında birbirine eşit. Şimdi bir ve dörtte birbirine neden eşit arkadaşlar? E, şundan dolayı eşit. Şu şekilde açıklayabiliriz bunu. Katı basıncı bizim için katı basıncında ağırlık ve ağırlık ve yüzey alanı alanı aynı oranda artarsa artarsa basınç değişmez. Şimdi bunu hemen bir ve dörde bakalım. Burada arkadaşlar iki tane cismimiz var. Yani cisimlerin ağırlıkları iki. Yere temas eden cisim sayımız iki. iki bölü ikiden basıncımız P kadar oldu. Kum zeminde bıraktıkları izler basıncı eşit zaten bunların. Buraya geldik. Yere temas eden cisim sayımız üç. üç tane cismimizin ağırlığı var. üç bölü üçten basıncımız yine P kadar oldu. Bu yüzden arkadaşlar bir ve dördün e, kum zeminde bıraktıkları izler birbirine eşit. Buna göre cisim ve zemin arasında oluşan basıncın cismin yere uyguladığı kuvvete bağlı olduğu sonucu numaraları verilen durumlardan hangileriyle ölçüldüğünde e, karşılaştırılabilir diye sormuş bize. Yani arkadaşlar bize kuvvet ve basınç arasındaki ilişkiyi gözlemletmek istemiş. Kuvvet ve basınç arasındaki ilişkiyi gözlemlemek istiyorsak şunu yapmamız lazım. Yüzey alanı, yüzey alanını S ile gösteriyoruz. Yüzey alanı aynı olmalı. Kuvvet, kuvveti F ile gösteriyoruz. Kuvvet farklı olmalı. Bakıyorum burada yüzey alanının aynı, uygulanan kuvvetin farklı olduğu seçenek iki ve üçüncü şekillerde gösterilen seçenek. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır.